Herkese merhabalar. Bugün Lola için aldığım oyuncağı artık kurayım diyorum. Bütün kediler gibi Lola da oyun oynamak istiyor ama Lola'nın oyun oynarken biraz, biraz aktif değil. Yani ben onun oltasını 10 kere sallarsam belki bir kere atlıyor. 10 kere top atarsam gitmiyor. <laughs> 20 kere o topu atmam lazım ki Lola peşinden koşsun. Kızımız biraz nazlı. O yüzden kendi başına oynayabileceği bir oyuncak aldım. Çünkü beni yoruyor. Şimdi oyuncağı beraber kuracağız. Sonra da bakalım Lola oynayacak mı? Ama tabii Lola'yı bu arada içinden çıkanları da pakette boşaltıyorum. Uzaktan kumandası da var. Ama tabii Lola'yı tanıyanlar aranızda biliyordur ki bizim Lola'mız her oyuncakla da oynamıyor. Uzaktan kumandanın pili var ama oyuncağın pili yok. Bakayım evde pil var mı? Bunun içine pil bulmaya çalışacağım. Olmadı artık bir şeyin içinden bir pil çıkarırım. Kumandanın pilini hemen takayım. Yalnız paketten oyuncağın pilinin çıkmaması çok iyi olmadı. Hazırlıksız yakalandım biraz. Hemen bunu takıyorum bakayım. Kumandamızın pilini takmak da zor. Geldi. <laughs> Bizim meraklı geldi. Birazdan burada aramızda olacak. Aa, kumandanın pili takılmıyor. <clears throat> Al işte. <laughs> Geliyor. Meraki sen mi geldin? Senden bahsedildiğini duyduğunda sen mi geldin? Hayatım kumandanın pili takılmıyor desem. Ne yapacağız? Aa, vallahi girmiyor kumandanın pili. Gel sen bak bakalım sen takabilecek misin? Ben takamıyorum çünkü pilin gireceği hazne pilden daha ufak. Hiçbir şekilde girmiyor. Peki oyuncağı acaba kumandasız çalıştırabilir miyiz? <laughs> Bak. Meraklı fare, bunu mu merak ettin? Bu kadar şey içinde Lolacığım merak ede ede bunu mu merak ettin? İçine pil girmeyen kumandayı mı merak ettin hayatım? Yok. Pilin girme ihtimali yok söyleyeyim. Gel gitme. Gel Lola gel bak burada senin ilgini çekecek başka bir şey var gel. Gel buna bir bak bakalım. Belki bunu seversin ha? Ha, oyuncağın başlığı için iki tane yollamışlar bundan. Yedekli yollamışlar. Çünkü bir tane takma yeri var. Onu hemen takayım buraya. İkincisini de yedek olarak saklayayım. Muhtemelen kedi çok oynayınca bu tüyler <laughs> kopuyor bir noktada. Onun için yedeği var. Gel tüylere gel. Aa, kumandaya gel, tüylere gelmiyor. Kumandayı alayım tekrar bakayım gelecek mi? Gel, kumandayı aldım elime gel. Ama kumandanın pili mümkün değil. Asla girmiyor içine. Yani ihtimal yok. Şöyle göstereyim. Pilin gireceği hazne o kadar ufak ki pil içine hiçbir şekilde oturmuyor. Hop.
Evet. O zaman bakalım evde 3 tane kalem pil var mı bu oyuncağın içine koymak üzere? Neyse ki burada bir düğme var. Kumandasız düğmeyle de çalışacağını ümit ediyorum. Bakalım pil bulacağım. Oyuncağı kuracağım. Bizim minik kız ne kadar oynayacak? Sonra da size göstereceğim. Hep beraber tecrübe edeceğiz. Valla evde sağdan soldan bir takım piller buldum. Eski meski. İnşallah bu piller çalışıyordur. İnşallah oyuncağı çalıştırır. İnşallah bu piller yerine oturur. Şimdi bak <laughs> bunlar oturdu. Bizimki pil mi seviyor? Pilleri taktığım an yanımızda beliren bir minik var. Hadi bakalım. Kapağı oturtuyorum. Sonra da oyuncağı beraber deniyoruz. Piller çalışıyor mu, çalışmıyor mu göreceğiz. Gazamız mübarek olsun. Lola gel. Bakalım oyuncak çok ses çıkarıyorsa zaten korkar bizimki. Gel bak burada oyuncağın, gel. Oyuncak hiç ses çıkarmıyor ve kendi kendine bir sağa bir sola dönüyor. Bizimki bakalım ne yapacak? Lolacığım bu tüylere bakman gerekiyor. Yanlış noktaya fokus oldun hayatım. Yalnız oyuncaktan hiç ses çıkmıyor. Asla bir motor sesi yok. Sessiz olduğu için kediyi korkutmuyor. Ama bizim kız diyorum. Her yiğidin bir pilav neydi? Her diyorum. Her yiğidin bir pilav yiyişi var. <laughs> Pilav mı yoğurt mu neydi? Her yiğidin bir pilav bir yoğurt yiyişi var. Bizim kızın da oynayışı böyle. Konsepti yakalamaya başladı. <laughs> Yakaladı, bırakmıyor oyuncağı. Bırak dönsün. Bırak dönsün. Acaba dolu pil koysam daha mı hızlı dönerdi bilmiyorum. Ben evde bulduğum eski pilleri taktım. Kullanılmış pilleri taktım. Hayatım, bırakacak mısın oyuncağın peşini? Bırakacak mısın minik kız ha? Hadi bırak, bırak dönsün, tekrar yakala. <laughs> Asla bırakmıyor. Hadi bırak dönsün, tekrar yakala bebeğim. Videonun sonunda da Lola'nın diğer oyun günlerinde ayrıca paylaşıyor olacağım. Bu oyuncakla ne kadar oynadığını göreceğiz. Kaç gün oynadığına da tanık olacağız. Ama sanki oynayacak gibi, şaşkınım yani. Lola genelde oynamaz çünkü. <laughs> Genelde oyuncaklar ben oynarım Lola'yı oynatabilmek için. Haha. Bakalım yakalayabilecek mi?
Bu kadar güzel bir oyuncak almış olabilirim. Bizimki resmen oynuyor. Bu arada ilk kurduğumda bir sağa bir sola dönüyordu. Şimdi tek yöne dönmeye başladı. Lola'nın tavsiye ettiği bir oyuncak sanırım bu. Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum, evladım oynuyor ilk defa. Ama söylediğim gibi birkaç gün yine ben bunu takip edeceğim. Bakalım bizim kız kaç gün oynayacak. Videonun sonunda da onları ayrıca paylaşıyor olacağım. Evet. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Sanki Lola için biraz güzel bir gün oldu gibi. Oyuncağıyla oynuyor gibi. İlgisi bu kadar çabuk mu söndü acaba? <laughs> Bizim kızın ilgisi bitti. Neyse, en azından 1-2 dakika oynadı. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, aldı başını gidiyor. Kısmet diyelim. <laughs> Hadi bay bay. Pil hiçbir şekilde içine girmiyor. Yani girmesi için biraz daha zorlayacağım. Soktum. Kumandaya pilini soktum. Bakalım kumandayla neler değişecek. Evet. Durdurdu, başlattı. Kumanda sadece durdurup başlatıyor ve Lola'nın ilgisini çekiyor. Kumandanın artık bir fonksiyonu yok yani. Bakayım durdurunca şaşıracak mı? Bu Lola çok akıllı. Kumandanın sesinden benim durdurup başlattığımı anlıyor. Sen cin misin? Sen minicik bir cin misin? Ne yapacağız biz seninle?